Eylül ayına Başaklar için derin düşünceler, içsel sorgulamalar ve ilişkilerde çözülmesi gereken meselelerle başlıyoruz. Gökyüzü bu ay adeta zihninizin içini aydınlatan bir fener gibi. Ama önce karanlık köşeleri görmek gerek. Ayın hemen başında 2 Eylül'de Satürn Retrosu Balık burcunda devam ediyor. Başak ve yükselen Başaklar için bu transit özellikle ilişkiler alanında önemli bir sınav dönemini işaret ediyor. Bu dönemde partnerinizle aranızdaki dengeyi sorgulayabilir, bazı şeylerin gerçekten sürdürülebilir olup olmadığını düşünmeye başlayabilirsiniz. Eğer uzun zamandır devam eden ama sizi yoran bir ilişki içindeyseniz, bugünlerde kalbinizin sesi daha da netleşebilir. Ben bu ilişkiye neden devam ediyorum sorusu zihninizin kıyısına ilişebilir. İşte tam da bu noktada size bir önerim var. Kendinize dürüst olun ama acele etmeyin. Bu bir kopuş zamanı değil, neyi neden yaptığınızı anlama zamanı. Ve evet, sadece romantik ilişkilerden söz etmiyorum. Ortaklıklar, işbirlikleri, hatta bazı dostluklar da bu enerjiden nasibini alabilir. Takvimi biraz ilerlettiğimizde 7 Eylül'e geliyoruz. Gökyüzünde güçlü bir tam ay tutulması yaşanacak. Hem de Balık burcunda. Bu, sizin tam karşıt burcunuzda gerçekleştiği için etkisini oldukça güçlü hissedeceksiniz. Ay tutulmaları bitiştir, farkındalıktır, kapanıştır. Dolayısıyla bu hafta sizi meşgul eden konuların birçoğu artık netleşmeye başlayacak. Bazı başaklar için bu tutulma, eski bir ilişkinin tamamen kapanması, duygusal bir bağı geride bırakma veya geçmişte yaşanmış bir kırılmayı affetme zamanını getirebilir. Kimileri içinse bu, içsel bir aydınlanma gibi olacak. Ben artık böyle biri değilim diyebileceksiniz. Tutulmanın etkisiyle kalbinizin bir köşesinde uzun süredir bastırdığınız bir duygu patlak verebilir. Belki de kendinize, ben neden hep başkalarını mutlu etmeye çalışıyorum diye soracaksınız. Bu sorunun cevabını bulduğunuzda hayatınızın pek çok alanında yeni bir denge kurmaya başlayacaksınız. Bu hafta meditasyon, nefes çalışmaları ya da sessiz yürüyüşler yapmak size çok iyi gelebilir. Sadece ruhsal değil, fiziksel olarak da bedeninize kulak vermelisiniz. Uyku düzeninize, beslenmenize ve sindirim sisteminize dikkat edin. Başak Burcu olarak bedeninizi duygusal süzgeç gibi kullanıyorsunuz ve bu tutulma zamanı buna ekstra dikkat etmeniz gerekecek. Ve tabii bu etkili haftada sizi en çok zorlayan şeylerden biri de belirsizlik olabilir.
Her şeyin netleşmesini isteyen Başak doğanız, bu bulanık enerjilerle biraz zorlanabilir. Ama unutmayın, bazen her şeyin netleşmesi için önce biraz sisin içinde yürümek gerekir. Eğer buraya kadar geldiysek bu videoyu beğenmeyi unutma. Yorumlara ben de bu tutulmanın etkisindeyim yaz, birlikte konuşalım, çözümlere birlikte bakalım. Ve bu tarz astrolojik içeriklerden haberdar olmak için takip etmeyi ihmal etme. Seninle her hafta yeniden gökyüzünü okumaya devam edeceğiz. Şimdi hazırsan bu derin farkındalıklarla dolu haftadan yavaş yavaş çıkalım ve ikinci haftaya doğru ilerleyelim. Çünkü 8 Eylül'den itibaren gökyüzünde iletişim, planlama ve kalbin derinliklerine inen Venüsyen etkiler kapıyı çalıyor olacak. İlk haftanın duygusal arınma süreci seni biraz yormuş olabilir, farkındayım. Ama işte şimdi yavaş yavaş zihnin netleşmeye başlıyor. İkinci haftaya girerken iç sesin daha yüksek, hedeflerinse daha görünür. Bu hafta gökyüzünde büyük gezegen geçişleri olmasa da tutulmanın bıraktığı duygusal etkiler bilinçaltında derin yankılar bırakıyor. İşte bu yüzden bu hafta özellikle iletişim konuları senin için çok değerli. Eğer geçen haftadan kalan kırgınlıklar, tamamlanmamış konuşmalar ya da içini kemiren "keşke şöyle deseydim" cümleleri varsa bu hafta onlara yeniden bakma zamanı. Çünkü Merkür hala Başak Burcu'nda senin zihnini sistematik düşünmeye, analiz yapmaya ve olan biteni anlamlandırmaya teşvik ediyor. Özellikle 10 Eylül civarında iş hayatında önemli görüşmeler gündeme gelebilir. Yeni projelerle ilgilenmek, evrak işleri, yazılı işler, detaylı planlamalar yapmak için çok uygun bir dönem. Zihnin adeta bir bilgisayar gibi çalışacak. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar görmek isteyeceksin. Ve Başak olarak senin doğanda zaten detaylar var. Ama bu hafta o detaylara takılıp kalmak yerine onları organize bir şekilde kullanman çok önemli. Her şeyi mükemmel yapmaya çalışmak seni yorabilir. Kendine şunu hatırlat. Yeterince iyi, bazen en iyiden daha doğrudur. Duygusal alanda ise hala biraz içe dönüksün. Kalbin yeni bir şeye açık ama geçmişin yankıları henüz tamamen susmuş değil. Belki de biriyle yeniden konuşmak istiyorsun ama nasıl başlayacağını bilemiyorsun. Bu hafta yazılı iletişim çok etkili olabilir. Bir mesaj, bir not ya da bir e-posta, doğru kelimeleri bulman kolaylaşacak. Bu dönemde Başak burçları için öz değer duygusu öne çıkıyor. Kendini işe yaradığın kadar değerli hissetme eğilimini bırakmaya başlıyorsun. İnsanlar seni olduğun için seviyor, yaptıkların için değil sadece.
Bunu fark etmek çok büyük bir adım olacak senin için. Ayrıca bu hafta günlük yaşam düzenini yeniden gözden geçirmek için de harika. Uyku, beslenme, egzersiz. Rutinlerinde neleri değiştirmek istiyorsun? Ertelediğin bir diyet, başlamak istediğin bir meditasyon rutini ya da masa başı postür düzeltici gibi fiziksel alışkanlıkları yeniden planlamak için doğru zaman. Küçük bir öneri. Bu hafta bir beyin detoksu yap. Sosyal medya molası, kısa sessizlik anları, ekran süresini kısaltmak sana çok iyi gelecek. Çünkü zihnin arınmak istiyor ve sen arındıkça hayallerin netleşecek. Videoyu buraya kadar izlediysen bir Başak olarak detaylara ne kadar önem verdiğini biliyorum. Yorumlara netleşiyorum yaz. Bu zihinsel temizlik sürecini birlikte başlatalım. Videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı da unutma. Çünkü gökyüzü senin için sıradaki haftalarda çok daha güçlü mesajlar veriyor olacak. Ve işte şimdi yavaş yavaş Eylül'ün 3. haftasına adım atıyoruz. Gökyüzünde iletişim gezegeni Merkür Terazi burcuna geçerken Venüs de Başak burcuna doğru yöneliyor. Hem kelimeler hem duygular rafineleşiyor. Şimdi sırada denge, zarafet ve kalpten gelen netlikler var. Geçtiğimiz haftalardaki içsel netleşmeler seni yeni bir ruh haline taşıdı ve şimdi sıra geldi daha bilinçli seçimler yapmaya. Çünkü bu hafta gökyüzünde seni doğrudan etkileyen iki büyük geçiş var. 18 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. 19 Eylül'de ise Venüs Başak burcuna yerleşiyor. İlk olarak Merkür'ün Terazi'ye geçişinden bahsedelim. Bu hareket senin düşünme tarzında daha diplomatik, daha estetik bir yaklaşımı öne çıkarıyor. Kimi zaman fazlasıyla eleştirel olan iç sesin bu hafta daha yumuşak tonlara bürünecek. İlişkilerde haklı olmak yerine uyum içinde olmak fikri seni daha çok çekecek. Bu da hem özel hayatında hem iş ilişkilerinde olumlu etkiler yaratacak. İletişim kurmak, fikir alışverişi yapmak, sosyal ilişkileri canlandırmak için mükemmel bir dönem. Özellikle 18-20 Eylül arasında biriyle uzun süredir yapmak istediğin bir konuşmayı gerçekleştirebilirsin. Belki bir özür, belki bir teşekkür, belki de sadece içini dökmek. Ne olursa olsun doğru kelimeleri bulman çok daha kolay olacak. Ve şimdi esas bombayı patlatalım. 19 Eylül'de Venüs senin burcuna geçiyor. Bu astrolojik olarak seni adeta sahneye çıkaran bir dönem. Venüs Başak Burcu'nda düşük çalışır derler ama bu tamamen yanlış yorumlanır. Çünkü senin gibi detaylara önem veren bir burç için Venüs burada daha seçici, daha kaliteli ve daha ayıklayıcı çalışır. Bu ne demek mi? Hayatına giren her şeyin, her kişinin, her hissin gerçekten sana uygun olup olmadığını daha iyi analiz etmeye başlıyorsun. İlişkilerde romantik heyecanlar yaşanabilir ama sen artık önce uyum ve zihin birlikteliği arıyorsun.
Bu yüzden çok daha bilinçli seçimler yapacaksın. Ayrıca bu geçişle birlikte fiziksel görünümünle ilgilenmek isteyebilirsin. Saçını değiştirmek, gardırobunu yenilemek ya da vücuduna iyi bakacak bir rutine başlamak için harika bir zaman. Venüs, seni kendine yeniden aşık olmaya davet ediyor. Ve hemen ardından 20 Eylül'de Başak Burcu'nda bir kısmi güneş tutulması gerçekleşiyor. İşte bu ayın en önemli göksel olaylarından biri. Ve evet, senin burcunda olduğu için seni derinden etkiliyor. Güneş tutulmaları, yepyeni başlangıçlar için kozmik bir kapı aralar. Artık neyi geride bırakmak, neyi inşa etmek istediğini netleştirmenin zamanı geldi. Bu tutulma, senin kimlik alanında gerçekleştiği için ben kimim, ne istiyorum ve neye yönelmeliyim sorularına cevap aratacak. Bazı başaklar için yepyeni bir kariyer yolu, bazıları için hayat felsefesinde köklü değişimler, bazıları içinse hayatında ilk defa kendini önceleme kararı gelebilir. Küçük ama etkili bir öneri. Tutulma haftasında kendin için bir niyet listesi hazırla, kalemle yaz. Gerçekten ne istiyorsun? Bu hayatta seni ne heyecanlandırıyor? Kimin yanında kendin gibi hissediyorsun? Bu sorulara vereceğin cevaplar seni çok ama çok ileriye taşıyacak. Bu haftanın enerjisi güçlü olduğu kadar yenileyici. Eğer sen de bu tutulmayı hayatında yeni bir sayfa açmak için kullanmak istiyorsan, yorumlara yeniden başlıyorum yaz. Bu videoyu beğenmeyi unutma ki algoritmalar gökyüzünün bu mesajını daha çok Başak'a ulaştırsın. Takip edersen her hafta birlikte büyürüz. Ve şimdi son haftaya doğru ilerliyoruz. Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesi ve Plüto ile karşıt açısı artık yüzleşilmesi gereken derin meseleleri önümüze getiriyor. Şimdi sırada dönüşüm, kararlılık ve sezgilerin sesini dinlemek var. Ve şimdi Eylül'ün son haftasına doğru yol alırken artık oyunun kuralları değişiyor. Bu hafta gökyüzü karanlık taraflarımızla yüzleşmemizi, güçlü kararlar almamızı ve sezgilerimizi dinlememizi istiyor. Çünkü 23 Eylül'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor ve hemen ardından 24 Eylül'de Mars Plüto ile karşı karşıya geliyor. Şimdi dikkatle dinle. Mars Akrep'teyken ne istediğini bilir. Plüto ile karşı karşıya geldiğinde ise hiçbir şey yüzeyde kalamaz. Bu ikili seni bastırılmış duygularınla, eski korkularınla, hatta kendi gölgelerinle yüzleştirebilir. Ancak Başak Burcu olarak analiz yeteneğin çok yüksek olduğu için bu hafta yaşanacak her yüzleşme sana bir aydınlanma getirecek. Özellikle iş ortamında gizli kalmış bazı meseleler gün yüzüne çıkabilir. Bir projede senin dışında dönen konuşmalar, arka planda şekillenen planlar ya da manipülatif tavırlarla karşılaşman mümkün. Ama sakın unutma. Bu dönemde fark ettiğin her şey aslında seni koruyor. Gerçekleri görmek seni doğru yola yönlendirecek.
Duygusal anlamda ise bu hafta içindeki bazı kırgınlıklar su yüzüne çıkabilir. Belki bir konuda kendini kullanılmış hissedeceksin. Belki bir ilişki dinamiğinde sürekli aynı rolü üstlenmenin seni ne kadar yorduğunu fark edeceksin. Özellikle 24-26 Eylül arası duygularını bastırmak yerine onları ifade etmeyi seçmelisin. Kendini net ama kırmadan ifade etmek senin bu haftadaki süper gücün olabilir. Bir diğer önemli konu sezgiler. Bu hafta başta anlam veremediğin bazı hislerin ne kadar isabetli olduğunu göreceksin. İçinden gelen o bir şey doğru değil duygusunu göz ardı etme. Mantık elbette önemli ama kalbin fısıltısına da kulak ver. Finansal olarak da önemli bir haftadasın. Özellikle ortak para konularında ya da kredi, borç, yatırım gibi meselelerde önemli bir karar alma noktasında olabilirsin. Mars-Plüto karşıtlığı riskli yatırımlardan kaçınmanı, kontrolü tamamen kaybetmeden stratejik ilerlemeni söylüyor. Ama tüm bu yüzleşmelerin arasında gökyüzü sana harika bir armağan veriyor: dönüşüm. Bu hafta seni zorlayan her olay aslında seni daha güçlü bir versiyonuna taşıyor. Artık sen de biliyorsun ki bu ay boyunca yaşadığın her şey seni sen yapan temelin bir parçasıydı. Şimdi ise yepyeni bir versiyonuna dönüşüyorsun. Küçük ama güçlü bir ritüel önerisi. Ay sonuna doğru kendinle baş başa kalabileceğin bir akşam küçük bir mum yak. O muma bakarken geride bırakıyorum diye başla. Ne varsa seni aşağı çeken, içini sıkan, hepsini yazarak ya da sadece düşünerek bırak. Ve ardından kendine şunu söyle. Yeni ben şimdi başlıyor. Eylül ayı senin için gerçek bir içsel devrimdi. Eğer bu yolculukta sen de kendine yeni bir kapı araladığını hissediyorsan yorumlara dönüşüyorum yaz. Bu videoyu beğen ki daha fazla Başak Burcu bu farkındalığa ulaşsın. Takip etmeyi de unutma. Çünkü Ekim'de gökyüzü sana yeni sayfalar açmak için hazırlanıyor.